Ramazan duadır, Ramazan sevgidir, Ramazan ayrı da olsak gönüllerin bir olmasıdır. Birlikte güzel nice Ramazanlar.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim.
Kur'an'la huzurdayız.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkuke eftertu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin. Oruçla huzurdayız.
Namazla huzurdayız.
Kur'an'la huzurdayız. Namazla huzurdayız. Oruçla huzurdayız. Rabbimin huzuruna çıktıkça daha huzurlu hissediyoruz kendimizi. Huzurlu, sağlıklı, hayırlı Ramazanlar.